Biz yanlışları yok kabul edersek kendimize zulmetmiş oluruz. Hatalar büyür, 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 sıfırlar bizi bu sefer. Yani ekonomi konusunda mesela işte sorunlar varsa, yok sorun morun, her şey dümdüz dersek bir gün ekonomi batar. Ortada bir gerçek var. Ekonomisi sıfır sorunlu bir ülke yok bu dünyada. Şimdiye kadar olmadı, bundan sonra da olmaz görünüyor. E, üç milyonluk, beş milyonluk İsviçre'nin ekonomisi iyiymiş. Yahu İstanbul'un bir kasabası kadar bir ülke. İyi olsa ne olur, kötü olsa ne olur? Yani bütün dünyadaki e, kara parayı aklama merkezi olarak tercih edilen bir yer olduğu için ekonomisi iyi görülüyor. Yani bir örnek iki yüz ülkenin hepsinin öyle olduğunu gösteriyor. Büyük ülkelerin de ekonomik sorunları var. Aynı şeyi sosyal yapı için, din için, dini çalışmalar için, ahlak için, aile için, onun için tarım için, tarım için de söyleyebiliriz. Mesela e, hep duyarız, tarım bitti. Tarım diye bir şey yok. E, biz ekmeğimizi Brezilya'dan mı alıyoruz? Pirincimiz Malezya'dan mı geliyor? Domatesimiz bizim Bulgaristan'dan mı geliyor? Doğru. Tarımda ters giden şeyler var. Bu doğrudur. Ama bu sıfır, iyilikler sıfır, doğrular sıfır dememizin gerekçesi değil. Hatalar var, yanlışlar var. Bu mantıkla baktığımız zaman doğurduğumuz, büyüttüğümüz çocuklarımız için adam olmayacak bunlar. Bunlar adam olmaz. Neden? E geçen gün şöyle yaptı çocuk. Yahu geçen gün öyle yaptı, bugün yapmadı ama. Dünyada üç yüz altmış beş gün olan yıllar yaşıyoruz. Bunun üç yüzünde diyelim yanlış yaptı. E altmış beş gününü sağlamsa yüzdelikle konuşalım. De ki yüzde yetmiş beş kaliteli bu çocuk de. Öbür türlü ya simsiyah ya bembeyaz. Ortası olmayan düşüncelerin sahibi oluyoruz. Bu da şizofrenik bir yapı. Şizofrenik bir anlayış bu. Saatin sarkacı gibi. Ya o tarafta ya bu tarafta. Ortada durunca saat duruyor. Bu şekilde bakış Müslümanca değil kardeşlerim. Ameliyathaneden dünya seyredilmez. Luna Park'tan da dünya seyredilmez. Sadece camiden dünyayı yorumlayamayız. Sadece marketten de yorumlayamayız. Hayatımız bir denge üzerinden gidiyor. Yorumlarımız da bir denge üzerinden devam etmeli. Bu her şeyi olumsuz gören, hiçbir şeyde pozitiflik arayamayan, Hatta pozitif konuşanı yağcı, dal kavuk diye gören, kendi sağlığı içinde bunu böyle yorumluyordu. Nasılsın sorusuna ne alacak ya, bittik gittik bu dünyada. Çok vahşice bir cevap. Çok vahşice bir cevap bu. Neden? Ya öldük bittik diyorsun ama ayaktasın, benimle konuşuyorsun. Ben ölüyle mi konuşuyorum şimdi? Evet, şekerin vardır, astımın vardır, romatizman vardır, ürolojik sorunların vardır, saç dökülmen vardır. Tamam ama üç yüz altmış tane mafsalın var senin. Bunlardan sekiz tanesi ağrıyor diye üç yüz elli iki tanesini de ağrıyor sayma. Burada kardeşlerim, ben siyaseti kurtarmak, ekonomiyi merak etmeyin, iyi yoldadır diye yönlendirmek, hatta dini konularda yapmayın böyle, bu kadar camiler var, camileri mi inkar ediyorsunuz demiş olmak gibi bir niyetim yok. Başka bir maksatla bu benzetmeleri yapıyorum. Evet, siyaseti, ekonomiyi, sosyali, ahlakı, dini, aileyi, tarımı konuşuyorum ama benim derdim bunlardaki gidişatın gerçeği böyledir, şu yanlış düşünülüyor demek değil. Ben kendimizi, aklımızı, düşünce tarzımızı, moralimizi çökertmeyelim diyorum. Eğer mantığımız ameliyathaneden dünyayı seyretme mantığı olarak kalırsa bir zaman sonra oturduğumuz evi beğenmeyiz. Hep tenkite alıştık çünkü. Dünyanın en kaliteli evini bile iki sene sonra yok ya bunun asansörü gürültü yapıyor deyip beğenmeyiz. Bir zaman sonra eşimizi beğenmeyiz. Çocuklarımızı zaten beğenmeyiz. Namaza gidiyorsak caminin imamını beğenmeyiz. Yediğimiz yemeği beğenmeyiz. Köyümüzü beğenmeyiz. Allah'ın beni yarattığı ırkımı, aşiretimi beğenmem. Devleti beğenmem. Yöneticileri beğenmem. Dinde de kusur bulur. Allah muhafaza buyursun. Bu bastığım toprağı yok kabul etmek. Tuttuğum şeyi tutmadım demek. Gördüğümü görmedim demek. Yani kendimi inkar etmek. Her şeye negatif baktığımız bir yerde kendimizi inkar ederiz. Örnek vereceğim. İnsanlık tarihinin nadir katliamlarından birisi olan iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarının Gazze katliamı, savaşı filan değil, katliamı, cinayeti, vahşeti, dünyanın birleşip bir küçük kasabaya yaptıkları taarruzu her şeye rağmen ameliyathane gözüyle görülmeyecek kadar bazı ayrıntılar da ihtiva ediyor. Bütün dünyanın dev orduları silahsız, ordusuz, hazırlıksız, parasız iki milyon insana saldırdılar. Bir yıl oldu bu saldırıları başarıya ulaşmadı.
Üç tane, dört tane çocuğu öldürülmüş kadınlar, helal olsun toprağım için, vatanım için, yavrularım şehit oldu, zalim Yahudi gülmesin diye ağlamayacağım ben diyorlar hala. İnsanlığa ölüme rağmen tebessüm etme kalitesi getirmiş bulunuyorlar. Orada şu ana kadar ki mümin kardeşlerimizden elli bin tanesinin, ki çoğu çocuk bunların, her on dakikada neredeyse bir çocuk öldürülüyor. Okullar, mescitler, hastaneler yerle bir ediliyor. Altyapı diye bir şey bırakılmıyor şehirde. Bütün bu vahşete rağmen tarih sadece bu vahşeti değil, aynı zamanda oradaki insanlık tarihinde nadiren görülmüş, verdiğim örnekteki gibi farklılıkları da yazacak. Demek ki iyi baktığımda insanın içine bir iki damla serin su serpecek bir güzellik görebiliyorum. Bunu göremediğim zaman dışarıdan seyreden birisi de olsam Gazze'dekilerden önce ben biterim. Hayatı hep olumsuzluklarıyla göremeyiz. Eşlerimizi hep hırçınlıklarıyla, geçimsizlikleriyle göremeyiz. Çocuklarımızı sadece hoşnut olmadığımız eylemleriyle göremeyiz. Evet, bunlar bizi üzen şeyler. Ve bunları asla bilançodan çıkaralım demiyorum. Bunlar bilançoda var olacak, güzellikler de var olacak. Bu hayat yaşamaya değer mi, değmez mi ona bakacağız. yüz eylemden elli beş tanesi bu hayatın güzellikleriyle doluysa, kırk beşi de olumsuzsa, matematiksel bir sonuç olarak bu hayata tutunmaya değer demek ki diye düşüneceğiz. Siyasette, tarımda, ekonomide, her yerde mantığımız bu. Ama bu arada mesela siyasette yanlış olduğunu düşündüğümüz bir şeye de teslim olmayız. Doğruya doğru, eğriye eğri deriz, Müslümanca bir tavır koymuş oluruz. Bu bizim adil olma karakterimizden kaynaklanır. Bu adaleti filana filana karşı yapalım demiyorum. Kendimize karşı adil olalım diyorum. Gerçekleri çiğneyip atabilecek bir kapasitede olmak doğru değildir diyorum. Hayata ve dinimize tutunacağımız çok güzellikler var. Bir örnek daha müsaadenizle zikredeyim. Şimdi mesela son dönemlerde ateizm ve benzeri Allahu Teala'nın razı olmayacağı hastalıklar toplumda yayıldı. Sık sık duyuyoruz. Artık namaz yok, oruç yok, hac yok, Kabe yıkıldı, Mescid-i Aksa çöktü, Müslümanlar Allah bile demiyorlar. Böyle bir duruma geldik. Ya el insaf kardeşim ya. El insaf. elli sene önce bu yaşadığımız topraklarda kaç genç Kur'an ve İmam Hatip Lisesi bir şeyle buluşuyordu? Şimdi kaç genç bu? Yüzde kaçtı, yüzde kaç oldu? Kaç camide kaç kişi cuma namazı kılıyordu ve bu toplumun yüzde kaçını oluşturuyordu? Bu ölçülebilir. Cumalarda, camilerde cemaat belli. Şimdi kaçta oldu? Üniversitelerde bir tane başörtülü bir Müslüman var mıydı sorduğumuzda ne öğrenci, ne öğretim üyesi, ne bekçi, ne çaycı, kimse yoktu. Sadece yirmi sene önce. E şimdi elhamdülillah e, öğretim üyeleri bile başörtülü. Bu yeterli, başka bir sorun yok. Bunu demiyorum. Allah'a sığınırım. Bunu teslim olacağım, gerisini yok sayacağım bir gelişme olarak görmüyorum ben. Ama bir istatistik yapıyoruz kardeşim. Bilançoda artıları eksileri toplamaya çalışıyoruz. Evet, beş kilo armut topladık. E iki kilo armudumuz çürüdü. on kilo üzüm topladık ama dört kilo vişnemiz gelmedi. E tamam, hesabı böyle yapalım diyorum. Bir kalemde her şey güzel demek partizanlıktır, tarafgirliktir, boş boğazlıktır. Bir kalemde yok güzel bir şey bu dünyada demek intihardır. Akıl intiharıdır, göz intiharıdır, adalet intiharıdır diyorum. Müslüman ise adildir. Bu adaleti kendimize uygulayalım. Değerli kardeşlerim, camiye girelim, ön safa oturalım. Duvar zaten Lafz-ı Celal, Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi. Dünya böyle diyelim, yanlış. Bir alışveriş merkezine gidelim bir cumartesi günü. Tıka basa dolu, millet kredi kartı veriyor, parasını sayıyor. Herkes zengin. Böyle yanlış. Alışveriş merkezine giremeyen insanlar da var bu dünyada. Veya fakir fukaranın yaşadığı bir semte gidelim. Çocuklar ayakkabısız, perişan oturuyorlar. Eyvah, dünya hep böyle fakir. Bu da yanlış. O da var, bu da var. Bir ameliyathaneden dünya seyredilemez. Ameliyathane gerçeği de inkar edilemez. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Rabbim hepimize huzur ve afiyetler ihsan etsin.